Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, Bitcoin yayınımızdan herkese iyi akşamlar. Evet, Bitcoin yayınına geçmeden önce arkadaşlar bugün sizlere bir görselle başlamak istiyorum. Hatırlarsanız geçen sene Temmuz 2021 tarihinde bu görsel vardı. Bu görseli o zaman da paylaşmıştım sizlere. Bitcoin 33K civarındayken tabii ki insanlar, yatırımcılar korkudan dolayı artık Bitcoin'in 15.000 dolara 20.000 dolara düşeceği korkusuyla kimse Bitcoin tarafına yanaşmıyordu. Ama 64.000 dolar seviyesindeyken, Mayıs ayındaki 64.000 dolar seviyesindeyken birçok yatırımcı FOMO, Bitcoin'in hiç düşeceğini düşünmeden Bitcoin'in 100 bin 200 bin dolar olacağı düşüncesiyle herkes Bitcoin almıştı. Tabii ki Bitcoin'de 100 bin dolar hedefimiz vardı 2021 yılında. Bu gerçekleşmedi arkadaşlar. Ben de kendim analizlerimde her zaman şunu söylüyordum. Bitcoin'in 100 bin dolar seviyelerine kadar, hatta 85 bin dolar seviyelerine kadar yükseleceğini bekliyorduk ama Bitcoin 69 bin dolar seviyelerinden geri dönüş yaptı arkadaşlar. Ama şu an için Bitcoin yine geçen seneki Temmuz 2021 durumundayız. Herkes korkuyor. Bitcoin'in artık daha da düşeceği, kimsenin güveninin kalmadığı <clears throat> ve herkesin Bitcoin'deki maliyetim veya hangi altcoin'deki maliyetim varsa artık o maliyetime geldiği zaman lanet olsun bu piyasaya deyip çekip gitmek istiyor. Emin olun ki arkadaşlar şunu unutmayın. Tabii ki kimseyi piyasada tutmak için bir derdim yok arkadaşlar. Veya sizlerin para kazandığı zaman bana herhangi bir getirisi de olmayacak. Kaybettiğiniz zaman götürüsü de olmayacak. Ben burada bildiklerimi anlatmaya çalışıyorum. Özellikle korkarken eğer ki biz buradaki 33K durumunun önündeki kişiler olabiliyor isek o zaman para kazanmaya başlayacağız. Tabii ki Bitcoin ile tanışmamız veya birçok yatırımcının tanışması tarihi zirve noktasında oldu. Ve daha sonra alımlar yapıldıysa da dibin dibi oldu ve düşmeye devam etti ve Bitcoin 64.000 33K'lara 29K'lara düştükten sonra Bitcoin yükselişini sürdürdü ama altcoin'ler maalesef bazı altcoin'ler hariç diğer altcoin'ler bir önceki zirvesini göremedi ve hala da dipte devam ediyor. Onun için tabii ki şu anki sabreden yatırımcılar emin olun ki ciddi manada paralar kazanacaktır. Ben öyle düşünüyorum. Tabii ki sepetinizde bir tane altcoin bırakırsanız çok büyük hata arkadaşlar. En azından 4, 5, 6, 7, 8, 10 altcoin sepetinizde olacak ki en azından %50'si yani %60, %70 veya %80'i ciddi manada artış yaparsa o zaman ciddi paralar kazanılabilir arkadaşlar. Yoksa sadece bir altcoin'e yatırırsınız, o da gitmeyeceği tutar. Mesela 2017'deki XRP 3,5 dolar seviyesini gördü. Fakat yükselmedi. O seviyeleri hiçbir zaman görmedi. Bunun gibi yani veya Tron gibi veya farklı, şu an aklıma gelmiyor, farklı altcoin'ler gibi arkadaşlar. Onun için mutlaka sepetinizde farklı altcoin'ler mutlaka olsun ve bu 33K önündeki kişiler gibi olabilirsek o zaman kazanmaya başlarız arkadaşlar.
Bitcoin tarafında şu an için 35.000 36.000 dolar seviyelerindeyiz ve 100 haftalık hareketli ortalama destek noktası şu an için aşağı doğru geçilmiş durumda, 36.825 seviyesi. Daha önce bu seviye 3 defa daha geçilmişti ve daha sonra yükselişler geldi. 48.000 dolar seviyelerine kadar gittik ve oradan tekrar geri geldik arkadaşlar. Ve şu an için tabii ki bir önceki 2021 Temmuz ayına baktığımız zaman burada 64.000 dolar seviyesini gördükten sonra biz nereye kadar geri çekilmiştik? 50 haftalık hareketli ortalamanın altında gün kapanışı geldi. Bakın düzeltiyorum, haftalık kapanış geldi ve daha sonra bu seviyeden yukarı yönlü hareket geldi arkadaşlar. Ve şu an içinde tarihi zirve noktasını gördük. Şu an içinde neredeyiz arkadaşlar? 100 haftalık hareketli ortalama destek noktasındayız. Ben bu 100 haftalık hareketli ortalamanın tabii ki altında kalmaya devam edersek, yani bu 100 haftalık hareketli ortalamanın altında iki tane mum kapanışı yaparsak o zaman 200 haftalık hareketli ortalamaya doğru satışların devam etmesi söz konusu. Şu an için 25.000 dolar seviyesi. Tabii ki bu önümüzdeki süreçlerde bir hafta, 2 hafta, 3 hafta sonra belki 30 bin, 32 bin dolar seviyelerine gelecek. Bilemiyoruz şu an için. Ama biz 100 haftalık hareketli ortalama altında kalmaya devam edersek düşüşün devam edeceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kaçınılmaz. Ama bir önceki harekete baktığımız zaman, Temmuz 2021'deki harekete baktığımız zaman 50 haftalık hareketli ortalamadan dönüş yapmış ve şu an içinde 100 haftalık hareketli ortalamadan neden dönüş yapmasın? Bu ihtimali göz önünde bulundurmalıyız arkadaşlar. Çünkü bir hareketli ortalama kaybettikten sonra diğer hareketli ortalamaya eğer 100 haftalık hareketli ortalamanın altında kapanışlar görmez isek bu seviyeden bir dönüş yaparsa Bitcoin'de neden olmasın tekrar yukarıya doğru hareket arkadaşlar. Bunu açıklamak istedim sizlerle. 3 günlük zaman dilimine bakalım. 3 günlük zaman diliminde biliyorsunuz Dead Cross olayı var arkadaşlar. Hemen buradaki EMA'yı açtığımız zaman burada 50 günlük hareketli ortalama 200 günlük hareketli ortalamayı aşağı yönlü kesip bir dead cross, ölüm kesişim var ve her 4 yılda bir gerçekleşiyor. Tabii ki 4 yıl önce, 8 yıl önce bunlar ciddi manada düşmüş ama yine aynısı olur mu? Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Şu an için bu olur veya olmaz dememiz için çok çok erken arkadaşlar. Onun için şu an takip edeceğimiz nokta 100 haftalık hareketli ortalama destek noktasının altında haftalık kapanışların gelip gelmeyeceği bizim için çok çok önemli. Hemen buradan günlük zaman dilimine geçelim. Bitcoin tarafında şu anki durum nedir onu konuşalım biraz.
Evet. Biz dün nereyi test ettik arkadaşlar? Düşüşe baktığımız zaman buradaki 35.571 seviyelerini gördük. Bugün de 35.258 seviyelerine kadar geri çekildik. Dün 36.185 seviyesi üzerinde bir kapanış geldi ve bugün de bu dip noktadan, bakın dip noktadan aldığımız Fibonacci düzeltme seviyesi 0.786 seviyesinin hemen altındayız. Genel olarak daha önce de bahsettiğimiz gibi analizlerde hep şundan bahsetmiştik. Eğer ki bir düzeltmeye girdiyse genel olarak 0.618 veya 786 seviyelerinden geri dönüş yapar diye sürekli analizlerde bahsetmiştik. Tabii ki eğer ki bu dip nokta aşağı yönlü kırılıyorsa o zaman tehlike daha da büyür arkadaşlar. Şu an için 36.185 seviyesi takip ettiğimiz yakın direnç noktası. Aynı zamanda bu bölgeden gelen bir alçalan trend var arkadaşlar. Ve bu alçalan trende daha önce bakın bu bölgelerde yaklaşmıştı. Buradan bir tepki geldi ve şu an için bu seviyenin üzerinde kalmaya çalışıyor. Burası neresi? 35.600 seviyeleri. Tabii ki şöyle 2 saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da 2 saatlik zaman diliminde bakın arkadaşlar bugün Twitter'da da paylaşım yaptım. Hatta saatlik zaman diliminde alabilir miyiz? Aldığımız zaman daha net göreceksiniz. Tabii ki şu an için bir uyumsuzluk var 1 saatlik zaman diliminde. Bakın bu bölgede fiyatlar aşağı yönlü giderken RSI'de yukarı yönlü bir dip, yükselen bir dip yapmaya devam ediyor. Ve dolayısıyla buradaki pozitif uyumsuzluktan kaynaklı özellikle 36.185 şu an için 36.167 buradaki orta bandı yukarı yönlü geçebilirse yukarı yönlü bir tepkinin devam etmesi söz konusu olur. Nereye kadar? Buradaki 37.253 öncelikle hemen şöyle bakalım 36.670 veya 37.253 seviyelerine doğru bir tepki yükselişinin gelmesi beklenir. Hemen günlük zaman dilimini alalım. Günlük zaman diliminde Bollinger Bandına bakalım arkadaşlar. RSI'yi kapatalım. Evet, RSI'yi kapattığımız zaman şöyle grafiği de kapatalım. Şu an için alt bandayız arkadaşlar. Bakın daha önce de alt banda dokunmuştuk. Altına sarkmıştık ve tepki yükselişi gelmişti. Ve şu an içinde de alt banddayız. Yani bandın dışındayız. Eğer bandın dışındaysak volatil hareketler vardır ve önümüzdeki süreçte piyasanın tekrar yukarı yönlü veya eğer yukarıdaysa, yani bunun gibi yukarıdaysa piyasanın önümüzdeki günlerde aşağı yönlü bir hareket yapması beklenir ve şu an içinde piyasanın yukarı yönlü bir hareket yapması beklenir. Tabii ki bu hareketin nereye kadar olacağı önemli bizim için. Öncelikle bu hareketin mutlaka buradaki yükselen kanal, yani şuradaki yükselen kanalın içerisine girmesi gerekiyor. Eğer tehlikenin artık bu tehlike geçti, Bitcoin burada bir fake hareket yaptı ve buradan yukarı yönlü devam etmesini bekliyoruz diyebiliriz. Ama bu seviyeye gelmediğimiz sürece, yani buradaki yükselen kanalın içerisine girmediğimiz sürece şu an için tehlike boyutu devam ediyor arkadaşlar. Yani Tepki gelebilir, yükseliş gelebilir. Yükseliş geldi. Burada retest yaptı. Tekrar aşağı yönlü devam edebilir arkadaşlar. Ama bu devam etmesi bizim Bitcoin veya altcoin'lerde alım yapmayacağımız anlamı gelmiyor arkadaşlar. Onun için daha önce yayının başında da bahsettiğim gibi kademeli almalıyız. Herkes korkuyorsa Bitcoin 15.000 dolar, Bitcoin 5.000 dolar olacak diyorlarsa o zaman almalısınız arkadaşlar. O zaman mutlaka alma. Eğer Bitcoin birileri 200 bin, 300 bin, 150 bin dolar diye bahsediyorsa artık yavaş yavaş piyasadan çıkmamız gerekiyor arkadaşlar. Onun için ben bu seviyede daha önce de söyledim. Sürekli analizlerimde söylüyorum. Ben Bitcoin tarafında, Ethereum tarafında, Solana tarafında, tabii ki bugün bunu da söylemeyi unuttum. Solana tarafında da alım yaptım arkadaşlar. Bunu da ayrıca söylemek istedim. Geri çekilmelerde yine almaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu strateji bu şekilde uygulanması gerekiyor. Daha fazla aşağı düşebilir mi? Düşebilir arkadaşlar. Bekleyecek zamanımız çok fazla. Onun için eğer 2022'de burada yatırım yapmayacaksak biz 2023-2024'teki rally hareketlerinde veya 2022'nin sonu yazında geliyorsa bu rally ne zaman gelecekse bu rally hareketinde mutlaka piyasada bizim elimizde mal olması gerekiyor arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Şu an için Bitcoin tarafında durum bu şekilde arkadaşlar. Takip ettiğimiz destek noktaları özellikle haftalık zamanda söyledik. 3 günlük zamanda dead cross olayı devam ediyor. Olup olmayacağı, düşüşün gelip gelmeyeceğini şu an bilemiyoruz. Onun olabilmesi için mutlaka 100 günlük hareketli, 100 haftalık hareketli ortalama altında kapanışlar görmemiz gerekiyor. Eğer tepki yükselişi gelirse de bu bölgenin içerisine mutlaka girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde veya önümüzdeki günlerde diyebiliriz Bitcoin tarafında. Evet, hemen buradan USD tarafına geçmeden önce bu videonun sponsoru PrimeXBT biliyorsunuz, videolarımda sürekli bahsediyorum. Biraz ondan bahsetmek istiyorum. PrimeXBT biliyorsunuz videolarda nasıl para yatırılacağıyla hakkında bilgi vermiştik. Tekrar bilgi vermek gerekirse üye olduktan sonra arkadaşlar buradaki main sekmesine tıkladığınız zaman Bitcoin, Ethereum, Tether, US ve Coinsting, yani bildiğimiz Tether kısmından para yatırmak istersek hemen Tether kısmından BNB, Binance Smart Chain üzerinden para yatırabiliyoruz. Para yatırdıktan sonra bugün için önemli bir husus arkadaşlar. Bazen biliyorsunuz para yatırıyorsunuz. <clears throat> Kripto alıyorsunuz ama kenarda nakit bekletiyorsunuz. Yani örnek veriyorum, kenarda 500 dolarınız var veya kenarda 1000 dolarınız var veya maddi gücünüz çok iyi 10.000 dolarınız var, bekliyorsunuz ve bu parayı kullanmak istemiyorsunuz. Veya kenarda Ethereum'unuz var. Ethereum'u almışsınız. Ethereum olarak bekletiyorsunuz. Uzun vade almışsınız. Uzun vade almışsınız. Ethereum zaten yükselmesini bekliyorsunuz. Aynı zamanda pasif gelir elde edebilme hakkınız var arkadaşlar. PrimeXBT'de buradaki Yield yazan sekmeyi tıkladığınız zaman karşınıza USDT, Ethereum ve USDC sekme açılıyor. Sadece 3 tane coin'den alım yapabiliyorsunuz. 2 tanesi stabil coin biliyorsunuz. Bir tane de Ethereum tarafında. Burada ne kadar kazanacağınız yaklaşık tahmini bunlar tabii ki. Faiz oranları var arkadaşlar. Buradan hangisi üzerinden yatırım yapmak istiyorsanız, yani pasif gelir elde etmek istiyorsanız, diyelim ki Ethereum üzerinden pasif gelir elde etmek istiyorsunuz. Hemen burada aylık var, yıllık var, 2 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık var arkadaşlar. Burada ne kadar yatıracağınız tutar. İşte 240 dolar, 300 dolar. Tabii ki standart üyelik, Advanced, Premium ve Elite üyelikler var. Bu üyeliklerin hangisini almak istiyorsanız, hangisinde tabii ki para miktarınız yüksekse ona göre farklı farklı veya Elite'de yapabilirsiniz veya Premium'da yapabilirsiniz. Diyelim ki Ethereum sekmesine tıkladığınız zaman burada Ethereum açılıyor. Ne kadarlık bir tutar yatırmak istiyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki bu standart üyelikte en düşük 0.04 Ethereum, maksimumda 12 Ethereum yatırabiliyorsunuz. Ve buraya parayı yazıyorsunuz. Ne kadar yatırım? 1 Ethereum yatırmak istiyorsunuz. Buradan tıkladıktan sonra stake sekmesini tıklıyorsunuz ve hemen başlıyor stake'iniz. Tabii ki gün içerisinde çıkabilir misiniz? Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Veyahut da işte 15 gün devam ettiniz. 15. günün sonunda ayrılmak istiyorsanız ayrılabiliyorsunuz. Ayrıca burada My Account var. Buraya da tıkladığınız zaman buradaki geçmişinizi görebiliyorsunuz. Tabii ki şu an için benim boş bir hesap olduğu için boş bir hesaptan size gösteriyorum. Burada da hesabın geçmişini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde PrimeXBT'de daha önce biliyorsunuz margin tarafını anlatmıştık. Margin tarafında da hem Forex tarafında hem petrol tarafında hem borsalar tarafında Nasdaq, S&P 500 veya Almanya borsası, farklı ülkelerin borsalarında margin tarafında işlemler yapabiliyorsunuz. Hem de kripto tarafında işlem yapabiliyorsunuz. Tabii ki yapmadığınız tutarı, kenarda beklettiğiniz tutarı da bu şekilde pasif gelir olarak elde edebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani kenarda bekliyorsa veya Ethereum'unuzu 3 yıl, 2 yıl uzun vade almışsınızdır. 2500 dolardan Ethereum almışsınızdır. Ben 10.000 dolar olunca satmayı düşünüyorum dediğiniz zaman o Ethereum'unuz zaten 10.000 dolar olana kadar bekleyeceksiniz. O zaman neden pasif gelir elde etmeyesiniz arkadaşlar? Kenarda bekliyorsa burada pasif gelir elde edebilirsiniz. Paranız beklesin ve 3-5 kuruş ne kazanıyorsanız veya ne kadarlık bir yatırım yaptıysanız o kadarlık yatırım yapıp kazanç elde edebilirsiniz arkadaşlar. Burada tabii ki daha önce bahsetmiştik. Burada Telegram adresleri var arkadaşlar. Burada Telegram adreslerine girebilirsiniz. Tabii ki müşteri hizmetlerine anında geri dönüş yapıyorlar arkadaşlar. Müşteri hizmetlerine ulaşıp anında sizlere geri dönüş sağlayabiliyorlar ve hangi soruyu istiyorsanız İstediğiniz sorularda size cevap veriyorlar ve yönlendirme yapıyorlar arkadaşlar. Kafanıza takıldığınız noktada her türlü geri dönüş sağlanıyor arkadaşlar. Tabii ki deneyebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle margin tarafında işlem yapacak olan arkadaşlarımız için margin tarafında ciddi manada 1/100 kaldıraç var. Oraları denenebilir veya pasif gelir elde etmek istiyorsanız da bu bölümden pasif gelir elde edebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan nereye geçelim? Tekrar Bitcoin tarafını açtığımız zaman USDT dominans tarafını açalım arkadaşlar. Burası önemli. Bakın USDT dominans tarafında daha önce sizlere bahsetmiştim. Hemen şurayı silelim. USDT dominans tarafında önemli bir dirence yaklaştık arkadaşlar. Yani 5.16 seviyesi. Daha önce bakın bu bölgede yükselen bir trend aldığımız zaman bu yükselen trendde direnç noktasına gelmişti. Hatta şöyle 12 saatte aldığım zaman daha net göreceksiniz. Hemen şöyle çekelim arkadaşlar. Bakın şu dip noktadan tepe noktaya doğru bir yükselen trend aldığımız zaman bu yükselen trendin üzerine atamamıştı ve bu bölgeden satış gelmişti. Hatta RSI tarafına baktığımız zaman da bakın günlük zaman dilimini alalım, daha net göreceksiniz. Nerede? Evet, şurada hemen şöyle alalım. RSI'yi de böyle büyütelim biraz da. Burada arkadaşlar bakın zirve yapmıştı. Burada negatif uyumsuzluk vardı ve bu negatif uyumsuzluktan dolayı sert düşüş ve Bitcoin tarafında rally hareketi gelmişti. Ve yine benzer bir durum var USDT tarafında. Hemen şöyle çekelim. Bakın bu bölgeden aldığımız yükselen bir trend arkadaşlar. Şuradan aldığımız yükselen bir trend. Yani yükselen trendi oraya denk getirmedik arkadaşlar. Hemen şöyle grafiği büyütelim isterseniz. Bakın şöyle grafiği çektiğimiz zaman hangi noktaları aldık? Bakın bazen arkadaşlarımız yani sırf göstermek için, sırf oradaki dirence denk getirmek için uğraşıyorsunuz diyebilirler. Bakın şu dip noktadan, bakın şuradaki dip noktadan aldık. Buradaki destek noktası, bakın buradaki destek, buradaki destek ve burada da direnç gördünüz mü arkadaşlar? Şu bölgede de direnç ve kaç noktaya temas etmiş? Hatta şurayı da aldığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 nokta, 6 noktada destek direnç olarak bu bölge çalışmış ve dolayısıyla şu an içinde bu direnç noktasında, eğer ki bu direnç noktasını geçebilecek mi, geçemeyecek mi? Burası önemli. Muhtemelen bu bölgeden bir satış gelecektir arkadaşlar. Önümüzdeki saatlerde ben öyle tahmin ediyorum. Aynı zamanda buradaki 5.16 seviyesi de önemli direnç noktası. Yani buraya kadar yükselip buradan da bir satış gelebilir. USDT dominans tarafında ciddi bir direnç bölgesindeyiz ve bu direnç bölgesinden muhtemelen bir satışın gelme olasılığı çok yüksek. Hemen şöyle grafiği büyütelim.
Onun için arkadaşlar ben Bitcoin tarafında tepki yükselişinin geleceği, ama bu tepki yükselişi tabii ki gelebilir. Tepki yükselişinin özellikle 37.800-38.000 dolar seviyesi üzerinde kapanışların yapması bizim yükselen kanalın içerisinde tekrar girmesi önemli. Olası geri çekilmelerde biliyorsunuz biraz önce bahsettiğim gibi, yani dün de söylediğim gibi arkadaşlar 30.000 doların yani 29.000 doların altında biz haftalık kapanışlar görmediğimiz sürece Bitcoin'de ciddi manada uzun süre bir ayı piyasasına gireceğimizi düşünmemiz doğru olmaz. Ama şu an için ayı piyasasında mıyız? Tabii ki minik bir ayı piyasası veya kısa bir ayı piyasası diyebiliriz. 3 aylık, 4 aylık 69.000 dolar seviyesinden düştük. Nereye? İşte 35.000'e, 32.000 dolar seviyelere düştük. Ve o günden sonra tabii ki tepki yükselişleri geliyor ama istediğimiz bir stabil bir yükseliş gelmedi şu an için. Minik bir ayı piyasası, küçük bir ayı piyasasındayız ama geçmiş zamanlardaki gibi ciddi manada 2017-2018 sürecini yaşayan arkadaşlarımız çok çok iyi biliyor. 2 yıl yerle yeksan oldu arkadaşlar. Yani Ethereum 1500 dolardan 80 dolara düştü. Yani şu an Ethereum'un 5000 dolardan 500 dolara düşmesini düşünün. Yani ciddi manada bir kayıp. Onun için ben şu an yani 29.000 dolar seviyesinin altına inmediğimiz sürece ciddi manada bir ayı piyasasına gireceğimizi düşünmüyorum. Bitcoin'de son bir hareketin yapmasını bekliyorum arkadaşlar. Yani Bitcoin'de son bir hareket 75.000 dolar seviyesi hala beklentim geçerli ve hala da onun için alımlarımı ona göre değerlendiriyorum arkadaşlar. Bu seviyeyi gördükten sonra bir ayı piyasasını daha sonraki dönüşünde bir ayı piyasası olabileceğini söyleyebiliriz. Tabii ki bu benim görüşlerim, yanılıyor olabilirim, katılmayabilirsiniz ama bakalım önümüzdeki süreçler neyi gösterecek. Bugünlük bu kadar arkadaşlar söyleyeceklerim. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşça kalın arkadaşlar.